Herkese merhaba arkadaşlar. ÖSYM böyle sordu. Bu dersimizde de sizde iki bin yirmi bir yılında çıkmış Milli Savunma Üniversitesi sınavında çıkan sorumuzu ne yapalım? Değerlendirelim. Dairesel bir parkurda hep aynı yönde sabit hızla hareket eden bir araç A noktasından harekete başladıktan üç dakika sonra B noktasında üçüncü kez, sekiz dakika sonra B noktasından yedinci kez geçiyor. Buna göre bu araç A noktasından harekete başladıktan kaç saniye sonra B noktasından ilk kez geçmiştir? Peki parkurumuz bir daire şeklinde. A noktasından başlıyoruz. Hadi şurası da bizim B noktamız olsun. Şimdi biz A'dan B'ye geldik. Daha sonra bu bir. Bir tam tur döndük, bu iki. Bir tam tur daha döndük, bu üç. Bakın üçüncü kez dönmemiz ne kadar sürüyormuş? üç dakika. E sekiz dakika sonra yedinci kez olduğuna göre hemen sürelerin farkını alalım beş. Turların farkını alalım dört. Yani ben dört turu ne kadar sürede alıyormuşum? beş dakikada. O halde iki turu ne kadar sürede alırım ben? iki buçuk dakikada. Yarısı kadar. Ha. Yani ben A'dan B'ye geldim, bir süre geçti. Daha sonra bir tam tur döndüm. Bir tam, bir tam tur daha döndüm. Bu iki tur ve A'dan B'ye gelmem benim üç dakika sürerken turlarımın süresi ne kadar sürüyor? iki buçuk dakika. Yani benim iki turu atmam iki buçuk dakika sürüyorsa A'dan B'ye gelmem de ne kadar sürecektir? otuz saniye sürecektir diyoruz. İşte bu iki bin yirmi bir yılında çıkmış olan hareket problemlerinin sorusuydu. Harika bir soruydu, bir yorum sorusuydu. İnşallah sizin için faydalı bir çözüm olmuştur diyoruz arkadaşlar.